Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavuklu şehriyeli salata yapacağız. Malzemelere geçelim. Yarım tavuk göğsümüz, bir miktar mısırımız, nar ekşimiz, zeytinyağımız şehriyeyi kavurmak için, bir bardak şehriye, salatalık, domates, maydanoz, şehriyeyi haşlamak için su. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Şimdi şehriyemizi katıyoruz. Şehriyemizin kavrulmasını bekliyoruz. Kavrulan şehriyemizin içine suyumuzu ekliyoruz. Bir miktar tuzumuzu atıyoruz. Karıştırıp haşlanmaya bırakıyoruz. Şehriyemiz haşlanırken biz de tavuğumuzu tiftikliyoruz. İnce ince tiftiklediğim tavuklarım hazır. Şimdi sebzelerimi doğrayacağım. Ardından şehriyemi ocaktan alıp hepsini bir karıştıracağım. Sebzelerimi doğradım. Hepsini bir kaba alıyorum. Tiftiklediğim ince tavuklarımı döküyorum. Bir miktar mısırımız ve en son şehriyemiz. Ben maydanozu sonradan ekleyeceğim. Bir miktar tuz, nar ekşimiz, İsteğe bağlı limon da sıkabilirsiniz. Birazcık pul biber. Hepsini karıştırıyoruz. Bu iki kişilik bir menü. Hatta 3 kişi de yiyebilirsiniz. Misafir sofralarına lezzetli bir salata. Doyurucu bir salata. Sofralarınızdan eksik etmeyeceksiniz. Tadını beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.